Dün yayınlanan V C T Masters videosu sonrasında bu ayaklar kısa da olsa ortalığı karıştırdı. Acaba bu görsel yeni ajana mı ait? Bu görsele birazdan bakacağız. Önce gelecek olan çekilişler hakkında çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz artık her yeni savaş biletinde savaş bileti çekilişimiz oluyor. E yeni savaş biletine de az kaldı. Bu yeni savaş biletinde de tabii ki çekilişimiz olacak. Fakat bu seferki çekilişte ekstradan iki çekilişimiz daha olacak. Peki bu iki çekilişte hediye ne olacak? O da sürpriz olsun, yakında açıklarım. E, ufak bir ipucu vereyim. E tabii ki yine Valorant ile ilgili olacak. Ama bunlardan bir tanesi özel bir hediye olacak. Yeni savaş bileti çekilişimizle birlikte iki çekilişimiz daha olacak demiştik. Yani toplam üç çekilişimiz olacak. Bu dev çekiliş yeni savaş bileti çıktığı zaman başlayacak. Çekiliş videosunda zaten sizlere bunu duyuracağım. Gün geçtikçe tüm şartları ve çekiliş detaylarını da videolarda paylaşır olurum. Tüm çekilişlere katılmak ve çekilişlerden de en hızlı şekilde haberdar olmak istersen de abone olmayı ve Discord sunucuma gelmeyi unutma. Yorumlara link bıraktım. E hadi artık videomuza başlayalım. Ne gece pazarıymış be kardeşim. Bir türlü gelmek bilmedi be. Oyuna girdiğimizde hani menüde sağ üstte bir bildirim vardı ya, gece pazarının hatasıyla alakalı. Heh, işte o geçenlerde kaldırıldı, fark etmişsinizdir zaten. Bu bildirim kaldırıldıktan sonra birçok oyuncu heyecanlanmış. Aha gece pazarı geliyor diye bayağı bir heyecan yapan olmuş ama öyle bir şey olmadı. Yani onu kaldırmalarının nedeni aslında şuydu, ben size açıklayayım. Zaten gece pazarı sorunu yüzünden büyük bir baskı altındayız. Oyuncular çok gergin, oyuncular çok sinirli. Daha fazla şu bildiriyi de göze sokmayalım. En azından şu bildirimi kaldıralımdı yani. Peki gece pazarında son durumlar ne? Gece pazarı nerede kaldı? Valorant ekibi en son yayınladığı bildiride bir hatanın gece pazarının sürekli çökmesine neden olduğunu söylemişti. Ve henüz kesin değil ama gece pazarı iptal olacak gibi gözüküyor açıklamasında bulunmuşlardı. Son olarak da on beş Haziran'da bir test turu daha yapılacağını söylemişlerdi. Yani kaldı üç gün. Ya gerçi ya üç gün kalsa ne olur? Gerçi birçok oyuncunun hevesi falan kalmadı artık. Özellikle gece pazarı iptal olabilir açıklamasından sonra haliyle o birkaç saat aralığında gece pazarını gören ve beğenen ama silah alamayan oyuncular için pek bir anlamı kalmadı. Yani bu oyuncuların morallerinin bozuk olmasını gayet çok iyi anlıyorum ama yüzde yüz gece pazarı değişecek diye bir şey henüz yok. Evet, büyük ihtimal gece pazarı değişecek ama yüzde yüz değil. Yani Valorant ekibinin yaptığı açıklama bu. Bakalım on beş Haziran'a pek bir şey kalmadı. Umarız şu sorun düzelir artık. Şimdi gelelim şu ayaklara. Dün Valorant ekibi resmi adreslerinden V C T Masters için bir anime videosu paylaştı. Ben pek anime izlemem ama video gerçekten çok iyiydi. Benim hoşuma gitti. İzleyenler de aramızda illaki vardır. Videonun sonunda iki tane ayak görmüştük. Ve bu video yayınlandıktan sonra bir anda tüm sosyal medya bu ayakların yeni ajana ait olduğunu falan konuşmaya başlamıştı. Ama bu bilgi aslında yanlıştı. Bu ayaklar yeni ajana ait değil, Viper'a aitti. Son dakika tweetlerini gördüğümde ben de kısa bir heyecan yaşadım ama bu görseli görür görmez yeni ajan olmadığını anlamıştım. Bu arada her ne kadar yeni ajanı baştan sona görmemiş olsak da bazı detaylarını biliyoruz. Ve örnek mesela buradaki renkler hiç bu ayaklara da uymuyordu zaten. İşte masadaki parçalar, ajanımızın kıyafetleri, ajanımızın eldiveni falan, yani ya bu kıyafetin altına bunlar da giyilmez zaten be.
Ne özenmişsin, ne şıksın. Ne özenmişsin, ne şıksın. Bu tek başına bir star, star, star. Bu tek başına bir star, star, star. Kıyafetinizi çok beğendim, çok beğendim, çok beğendim. Kıyafetinizi çok beğendim, çok, çok, Çok beğendim.
Bu arada sadece bizde değil, yabancı Valorant medyasında da bu görsel yeni ajan sanıldı. Hani bazı haber yapan yabancı Valorant sayfaları var ya. Ama dediğim gibi bu ajan Viper. Vallahi yeni güncellemeye çok az kaldı. Yeni ajan, yeni savaş bileti, yeni içerikler, yeni güncelleme, yeni koleksiyon falan yine bizi bayağı bir yoğun bir hafta bekliyor. Özellikle bu on gün içerisinde de yeni ajana dair birçok sızıntı gelecektir. Bakalım, bizler hazırda nöbette bekliyoruz. Bugünlük de benden bu kadar. Videoyu beğenir, yorum yapar ve abone olursanız da çok sevinirim. Discord'da da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.